Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün evimize bakacağız. Evimiz ne kadar güzel ya.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Şuralardan kayalım mı?
Hop, eşek şakası. Arkadaşlar biz öyle bir ev yaptık ki.
Evet.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Evet,
YouTube'dan yaptık onu. YouTube'dan yaptık.
dilerinden bile çok güzel arkadaşlar.
Eve girelim mi arkadaşlar?
Evet.
<laughs> Sen neden evet diyorsun? Ben onlara soruyorum. Girdik. Bakın burada havuzumuz var.
Evet.
Şurada adam normal bilmemiş haliyle yaptı. Biz bilmiş haliyle yaptık. Bu odada ne varmış? Tam ben de öğrenemedim.
Ben de.
Burada mutfak var.
Evet.
Şöyle. Mutfağı falan kendimiz tasarladık.
Evet.
Burada tuvaletimiz var.
Evet.
Bakın şimdi şöyle bir şey ya. Bu tuvalet normalde. Açıyorsunuz bunu. Geliyorsunuz. Sıçıyorsunuz bunun içinde.
Sonra da kalkıyor.
Sonra da kalkıyorsunuz.
Evet.
Peçeteyle siliyorsunuz götünüzü. Lan bize gelmedi.
Evet. <laughs>
Neyse alalım hemen peçete. Ya. Bir de bir tane daha kaydırak yaptım. Onu da göstereceğim. Alıyorsunuz, siliyorsunuz babanızı. Tamam, bam yerine koydunuz. Hatta bir sandık yapayım, sandığa koyayım.
Evet arkadaşlar.
Eftel bir ara arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bugün sizlerle beraber sıçıyoruz demişti. Size söz veriyor, bir daha yanmayacak. Çok da özür diledi.
Ya da diyorum öyle.
Ben demedim ki. Sen özür diledin ya.
Ama bir daha yiyeceğiz.
Hiç yenmez. Buna bir şey denmez. Yani kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. İşte arkadaşlar deli ya.
Evet.
64 tane yeter. Yenisini koyarız zaten. Envanterimi boşaltıyorum şu an.
Yatakta uyuyalım.
Tamam sus be çocuk. İşte burada sıçtınız ya. Götünüzü sildiniz şundan. Geri kapattınız. Buradan elinizi yıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Burası bayağı kullanışlı oldu. Burayı çok beğendim.
Evet.
Şimdi burası nereye? Ha, dışarıya çıkıyor bura.
Havuzda yüzelim hadi.
Havuz birazdan yüzeceğiz, tamam mı? Şimdi burası çok iyi.
Burası da
İlk sandalyeden başlayayım.
evet.
Burası sandalye. Şimdi geri.
Oturuyoruz.
Burası da bilgisayar yerimiz. Şimdi oturuyorsunuz. Ta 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 ta. Buraya bir tane de şuraya şey koyayım ya. Şalter. Yazalım hemen. Nerede olduğunu biliyorum da üşendim.
Şöyle aldık. Enes birazdan gelir mi bilmiyorum. Tamam şimdi çok iyi oldu lan.
Evet o.
Bunun arkasında bir şey yok, merak etmeyin. Burası böyle. Burası yatak odası.
Evet.
Şöyle.
Yatıyorsunuz.
Burada da böyle. Şimdi diğer ya. Diğer kaydırak gözüktü ya. Neyse o kadar hızlı görmemiş olmanız, o kadar hızlı görmüş olmanız imkansız zaten.
Burası da teras.
Burada bir şey yok vallahi. Ne ekmemizi.
Teras.
Arkadaşlar burada kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yine kaydırak gözüküyor. Hadi biraz havuzda yüzelim. Cumbulop. Neyse ya, bu havuz kötü. Sarmıyor. Şimdi diğer havuzumuza gidiyoruz.
Evet, senin yaptığın havuz mu?
Oh, evin görünümüne bakın arkadaşlar. Aa, arkasına gelmedik. Arkasına böyle arkası. Arkasında bir şey yok, tamam mı? Merak edenler çok vardır. Anladım, tavuk gibi neyse. Şimdi şöyle bir kaydırak. Şimdi biliyorsunuz videodan böyle bir yer yapmıştık.
Evet.
Şuraya girip kapatalım. Tabii ki orada bunları kapatmayacak. Biz kapatacağız. Şöyle bir kaydırağımız vardı.
Evet.
Bu büyükler için gibi bir şey. Bu çok şeydi.
Şurada kapı.
Asıl bu da çocuklar için kaydırak. Şöyle yaptım. En baştan baş. Bunu da aynı mantıkla yaptım. Buradan giriyorsunuz işte. Şöyle göstereyim.
Hadi ben de kayayım.
Açıyoruz tam kay. Böyle giriyorsunuz. Giriyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz. Şimdi Eftel kayacak.
Bana.
Kay. Bana ver. Böyle değil artık. Ver bir. Şöyle. Böyle. Tam başka yapmana gerek yok çok bir şey. Şimdi bugün ne yapsak diyorum. Buraya böyle bir şey yaptım bu arada. Nasıl?
Bunlar.
Güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Başka...
Şimdi
Şimdi geldik mahsullere. Şimdi ilk evden başlayayım. Burası çiftlik evi diye tasarladım ama. Şöyle burada Steve'in La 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 şarkısı var.
hadi açalım.
Çok güzel ya bu şarkı. Güzeldir olmaz. Na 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 na. Steven Love da çok güzel, çok güzel, çok lezzetlidir. Ne? Çok da garip şarkı ya.
Evet.
Şu alıyorsunuz, daha sonra sandığa koyuyorsunuz. Sandıktan da bir daha yapıyorsunuz. Aynı şey bunda da var. Burada atlarımız var.
Evet, biliyorum.
O bu at bebekti, büyümüş. Burada da mahsuller var. Lan ikinci tavuğu ne ara doğurdunuz, şey de yaptınız, yumurta beleş.
Evet.
Oo, ha sınırsız oldu değil mi? Öf ya, keşke almasaydım. <laughs> Tavuğu böyle öldüreceğim. Oha, 3 tane oldu. Neyse satalım. Şimdi şunlar tohum ektiydim. Tohumdan büyüdüler.
Evet.
Onun dışında pancarlar, karpuzlar, balkabakları, buğdaylar. Burası bayağı güzel oldu aslında. Ben çok beğendim. İnşallah şey yapmamıştır ha. Ha, buraya girdik. Neyse ya. Çok güzel evimizi patlatalım bari.
Tren yoluna gitmedik.
Güzel ev. Heh. Bir en güzel evimizi gidip bir patlatalım. TNT. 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 Lan. TMT yazıyordum. Heykelleri de patlatacağız bu arada. Eftel bunu bilmiyordu.
Evet.
Öğrendi. La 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 çı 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 chicken.
Güzel.
Uuu maması la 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 öyle bir şeydi işte. Hiç hatırlamıyorum o şarkıyı ya. İzlediydim Minecraft filmini de evde. Uf ya, neyse koyarız biraz sıkıntı yok.
Evet.
Bu tren yolunu da patlasın, zaten birleştireceğim bu videoda. La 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 çı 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 chicken nasıl? Vallahi bu patladı. Şimdi üst taraf. Oha! Ananı köylü öldü. Çok üzüldüm sanki. <laughs> Bakın ne yapacağım. Ta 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 ta.
Çok komik. <laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah öyle, oha heykel patladı oğlum.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Bir şey yapmayacağız işte.
Nasıl yapacağız?
Diğer videoda Minecraft videosunda belki şey gelebilir. Sığınak Minecraft'ta patladım hala patladı. Bunları da kendim yapacağım. Of, şimdi kendim nasıl yapacağım ya? Sen daha buraya da patlatacağız. Lan lan.
Köylü de vardı.
Üst kata da yapalım. Olsun. Onlar evimize neden giriyormuş? Bizim ev. Böyle dedim de arkadaşlar kusura bakmayın. Yani bizim evimiz değil mi? Bizim evimiz.
Evet ya.
İster öldürürüz ister öldürmeyiz. Zaten o köyleri de biz yarattık. Of, burayı nasıl tamamlayacağım ben ya? Ben video dışında yaparım artık onu. Lan ben patlatma... Restoran koyunca patlıyor mu? Aa, patlıyormuş lan, daha yeni öğreniyorum. Of, çok zarara girdik.
Yapamayız.
Aslında burası şey gibi gözüküyor. Güzel gözüküyor aslında. Meteor çarpmış. Oo harbi lan. Arkadaşlar burası böyle ya. Bir meteor gibi, bir enkaz gibi bir şey yaparım ben buraya. Evet güzel güzel tamam. Yeri doldurmayacağız. Çok lezzetlidir. Maması.
Öyle bir şeydi.
İşte evet öyle bir şeydi. Şuralarda TNT'yi döşeyelim böyle. Hiç patlatmayacağız ama. Birisi TNT ile patlatacakmış da ölmüş gibi. Patlatamamış gibi. Tamam. Burada nasıl bir şey yapayım biliyor musunuz?
Tamam bir şey.
Bence şu güzel olur.
Evet.
Şimdi değil. Böyle çizgiler atacağız buraya. Oraya ortada kocaman bir tane yuvarlak böyle. Öf yuvarlak ben nasıl yapacağım ki? <laughs> Biraz kötü oldu da düzenleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Neyse. Tam yuvarlak olmasın. Böyle bir şey. Rastgele yapalım. Bir meteor çarpmış gibi oldu. Çok güzel oldu. Bedrock kadar inmiş böyle, çok sert bir şeymiş de. Bedrock kadar inmiş gibi oldu. Güzel oldu. Bak şu TNT'leri patlatanı var ya.
Patlatalım. Zaten köylüler de buraya girer.
Köyler buraya girerse vallahi hemen hemen.
Güzel oldu ya. Şu TNT'ler iş yapar mı ya?
Onu patlatalım.
Bilemedim şimdi ya, yanlışlıkla patlatırsak. Yok, ben içim el vermedi ya. Aslında yine güzel meteor yapardık da böyle böyle. Olsun. Onu bedrock kırdık ya. İyi, burayı dolduralım. Bunlar küçük zaten. Yasaklı bölge değil mi burayı <laughs> tamamen? Du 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 du. <laughs> Kendi şarkımı yaptım. Da du di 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 da da di di.
Öyle şarkı mı var senin?
Kendim yarattım zaten. Kayıttayız değil mi? Oh, Allah'tan gördü.
Ben
Eftel gitti. Eftel kapıyı kapatamam. La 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 çı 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 çı. Setimin altında tavuklar çok lezzetlidir. Uuu mama na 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 na. Nina Steve'in abla tavuklar çok lezzetlidir. Uuu mama na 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 na. Bir şeyler diyor işte, ben de tam bilmiyorum. Burada küçük küçük meteor parçalarımı yapsaydık. Ya artık yapacak bir şey yok. Burayı dolduracağız. Ama orası güzel oldu. Böyle çok güzel oldu ya. Ben sevdim. Yasaklı bölge diye çevireceğim orayı. Tamam olarak. Steve'in altı tavuklar çok lezzetli. Buraya yaptığımızda o boş bloklardan bir şey olmaz. Zaten yerin altına inmeyeceğimiz için. <laughs> Evet, ses geliyor. Şöyle. Steve'in altı tavuklar çok lezzetli. Uuu maması. Tola didi. Dada dudu. Dida dudi. Tam dam. Arkadaşlar bu arada ben Emirhan CTN'e hayranıyım ya. YouTube'dan arıyorum diye şey yaptıydı. Hiç inanmadım. Çünkü ben adam şeyini tanıyorum. Ruhunu. Ama onu da söyleyeyim, onu şaka yapıyor zaten. <laughs> Gıcıyım ben. Çok sevdim ben bu işi.
Yani daha izlemediyseniz söyleyeyim. Ama Ahmet falan şakalıyor. Hepsini şakalıyor. Eğlenceli yani, izleyecek izlesin. Birisi geliyor ama hadi öylesi. Kapat Efe'ş kapıyı. La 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 da. Şişişişikun. Steve'nin avda tavukları çok güzeldir. <laughs> Of, şu evimizin güzelliğine bak ya.
Evet, yok.
La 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 da. YouTube'da yaptık ama arkadaşlar. Kendimiz nasıl yapalım arkadaşlar onu ya. Ama kendimiz koyduk bunu. Ne ara on oldu lan şarjı.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ASMR hiç düşünmüyorum. Çünkü çok iğrenç oluyor. Ben hiç sevmiyorum ASMR'leri. Iy, tiksiniyorum ya. İnsanlar bir şey yiyor böyle döp döp döp. Bir de ASMR diyorlar ona.
Ben dışarı çıkıyorum.
Çık.
Birazdan geleceğim.
Enes'e söyle gelsin.
Tamam.
Şöyle yapalım. Dun da din dun dan da din dun. Çok iyi oldu lan bura. Meteor gibi oldu. Evet, Enes de geldi arkadaşlar.
Selam. Ne oldu?
Hiç.
Ne yapıyorsun oğlum sen buraya?
Patlattım evi. Ben de meteor çarpmış gibi yaptım. Tehlikeli bölge falan diyeceğim.
Bu.
Şuralar nasıl patladı lan?
Sekmiştir, TNT sekmiştir.
Yok be.
Ne oldu? Beni niye çağırdın?
Videodayım.
Tamam.
Onu sen duyuru diye.
Tamam. İzleyenler kanala abone olup like atmayı unutmayın ha. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
İçeri.
<laughs> Ya arkadaşlar keşke üst üste koymasaydım mı? Gelmiş buraya sekmiş ya. La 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 da ta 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 tavuk. Steve'nin hafta tavukları çok lezzetlidir. Uuu mama na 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 na. Steve'nin hafta tavukları çok lezzetlidir. Uuu mama na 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 na. Bir şeyler diyor işte. O ritmi hiç uyduramıyorum ağzımda. Hiç. Vallahi yapı yapalım. Yapı yapacaktım da bir kaydırak gibi bir şey yapacaktım da yine. Çok kötü oldu. Şimdi kıramazdım ki. Kırsam çok uzun sürecek. Video bitecekti. Aa, keşke videoyu durdursaydım lan burada. Boş boşuna zaman gitti. Olsun.
Arkadaşlar bu arada video çekmek için heveslenenler diyorum. Video çekmek acayip zor. İlk çok eğlenceli geliyor, tamam mı? İlk herkes çok eğlenir. Ama daha sonra hiç zaman falan ayıramıyorsunuz ya. 0, 3 yıl falan nasıl yaptılar bunu bilmiyorum. İlk baş 4, 5, 6 video atmak isteyenler için sakın atmayın. Çok sıkıyor sizi ama ben asla ayrılmayacağım kanaldan. Her zaman video çekeceğim. Düzenli olmasa da. Boş zamanlarımda çekiyorum gördüğünüz gibi. Artık bir günde, iki günde bir video geliyor artık. Yapacak bir şey yok. Köydeyim. Yarın annem geliyor. Çok mutluyum. Yani short çekmeye yine başlıyoruz. Artık normal video değil de short çekeceğim yani çok. Shortlar daha çok kazandırıyor. Normal videoları hiç izlemiyorsunuz değil mi? Normal 20 dakika falan. Kapattık. Oh be. Tehlikeli alan yazacağım şimdi. Ya tam da evimizin şişe o. Daha trenlerini kıracağız da o. Tehlikeli alan, tehlikeli alan, tehlikeli. <laughs> Her yerde aynı şey yazar. Tehlikeli alan, tehlikeli alan. Oh şurada, şurada, şurada. Nerede lan? Çık yukarı. Şurada. Öf, açık renk güzel. Tehlikeli alan giriş yasaktır. Yasaktır. Lan çıkmadı mı? Yasaktır. Hala çıkmadı. Ha, çıktı. Tamam. Şimdi diğer kitabı da inşallah çıkar. T yazınca çıksın. T yazınca çıksın. T yazınca çıksın. Tehlikeli alan giriş yasaktır. Oh tamam. T. Lan sildim yanlışlıkla. Tehlikeli alan giriş lan yasaktır. Güzel. Şimdi tren rayını kırıp evim, hatta buradan direkt evime mi bağlasam? Birazcık geri gitsin. Oradan evime bağlayayım.
Nasıl iki tane toprak aldım lan ben? Nerede orada alınıyor ki? Buradan tren rayı, tren, tren, tren rayı, tren, tren, tren rayı. Uf, kesin şimdi buraya da binerler binene köy sürüsü, artık bineni öldüreceğim yani, yapacak bir şey yok. Bu evimiz çok lüks. Bir daha yapmam çok zor yani. Hızlandırıcı. Yerine koyayım. Hızlandırıcı. Normal. Redstone. Tamam. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Şurayı evimize alacağım. Enes gitti arkadaşlar. Artık Enes'te video gelmeyecek çünkü ben kendi şehrime gidiyorum. Standoff falan atmayı düşünüyorum. Orada bir garip garip sesler çıkarıyor. Hadi hayırlısı. La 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 la. Çı. Öf, resmen şeyle mi bağlasaydık? Çok uzun sürüyor karı yap. Bak anında geliyorlar bak. Anında ya. La la la. Lan kırmayacaktık. La la la. Enkaz altından geçti az önce. Yürü git. Allah Allah. Anında geldi, görüyorsunuz mu? Bak eve doğru yaklaştım. Of, tam yolun da üstünde mis gibi. Ya bak öldürürüm. Buraya geleni öldürürüm. Hiç kimse yaklaşmasın. Neredeyiz? Yaklaşıyoruz. Eğli eğli yapacağım ya. Eğli eğli ben çok hızlı yapıyorum şeyler. Tamam, şimdi buradan dönüşe gideyim. Onu da çok hızlansın ve birden buam diye çatlasın böyle. Tavuk giriyor içeri, olsun bir şey olmaz. Burada res kömür bakır bile olayım. Şimdi bir deneme yapacağım. Bir yerde sıkıntı var mı diye. Arka hemen vagonu götürdünüz siz yüzünüzden ya. Elime de gelmiyor ki artık. Neden ben de bilmiyorum. Yaratıcıdayız ya. Ne gelmiyor. Şimdi buraya bir tane koyduk. Koş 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 koş.
Böyle koyduk. Koş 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 koş. Bu şarkı ne ya? Bildik. Allahu Ekber. Don don. Gidiyoruz. <laughs> Eziyorum. Görüyor musunuz? Hemen oraya yaklaştılar. Ben şuraya video içinde mi yaptım, video dışında mı yaptım? Burayı. Video dışında yaptım. Böyle bir şey yaptım ya. Küçücük bu da videodan. Olmuyor ama çalışmıyor. Sadece süs. Bom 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 iki ke baba baba nasıl? Bak hemen gelmiş ya. Allah'tan bitiren şey yaptık ya. Evimizin lükslüğüne bak ya. Hayatımda böyle villalar yapmak istediydim. Yaptık lan. Ama çok bir saatimizi 2 saatimizi aldı arkadaşlar. Tavsiyem değil. Ananı kim geliyor lan? Eftel.
Korktun mu?
Oho. Eftel gel, videoyu kapatıyordum ben de gel.
Tamam.
Nereden kendimizi görüyoruz? Ben durursun.
Kendimizi
Duyguları ifadeye dokun. Bir saniye. Nerede yapıyorlar şeyi? Duyguları değiştir dedim.
Benim hesabımdan yapıyorlar.
Ne oldu ki? Bir şey mi oluyor? Yok, hiç bir şey olmuyor. Çık ya.
Benim hesabımdan yap.
Oğlum yapamam ki. Senin hesabın yok. Böyle mi göstereceğiz illa kendimizi? Nasıl böyle ekrana bakıp şey yapıyorlar? Dada. Dudi.
Tata.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşçakalın.
Ve
Cerenimo.